Evet arkadaşlar merhaba. Arsuz'u biraz daha tanıtalım dedik. Arsuz'da Konacık diye bir yer var. Ben gelmemiştim. Niye atlamışım bilmiyorum. Hep merak ederdim. Ya bu Arsuz'da liman yok mu diye. Meğerse limanı varmış yani. Biz de çok tembel geziciyiz ya. Hiçbir yeri keşfetmiyoruz yani. Geçerken öyle Konacık liman yazdı. Liman yazınca tabii ki beni cezbetti. Bayağı da bir restoran varmış buralarda. Evler var, çok kalacak yerler var. Balık restoran var. Evet, bunları da merak ettim. Aziz Fatma Bacı'nın yeri falan filan. Neyse esas konumuza gelelim. Çok güzel bir şeyi var. Limanı var. Gayet başarılı. Bayağı da büyükmüş. Arsuz'a geldik. Limanı bilmiyoruz yani. Benim için büyük bir kayıp bu. Yani bir keşifçi için çok kötü bir fatura kestim kendime. Niye keşfedemedim ben burayı anlamadım gitti. Limana giriş var mı şimdi buradan? Şöyle bir sorsak, tur atsak, çıksak ne derler bize acaba? Vallahi bakacağız. Bir deneyelim. Ya merak ettim, bir bakıp çıkacağım. Var mı müsaade? Bir bakıp çıkacağım. Var mı müsaade?
Ama ücretlidir abi.
Merak ettim. Ne, limana mı ücretli?
Evet abi.
Anasının dini. Dönüyorum o zaman şuradan. <laughs> Ya limana ne şeyle gireceğiz ya. Neyse tamam oldu, dönüyorum. Evet arkadaşlar, liman ücretli. Giriş enteresan bir şekilde. Evet, şuradan da şeyi gördük, gemileri gördük. Tersane mersane bu arada da dönmüş olduk tabii ki de. Siz de gördünüz herhalde, gemi yapıyorlar. Şöyle biraz durduralım. Devam ederiz gene. Evet, reis balık ekmek var şurada. Turan balıkçılık var. Demek burada balık var. Balığı nerede yiyeceğiz burada? Sabah 7 ile 9 arası mı balığa geleceğiz almaya? Tamam, sağ ol. Hadi görüşürüz, keşfettik. Evet arkadaşlar, sabah 7 ile 9 arası limana gelip balık alabiliyoruz. Dayı, Hüseyin dayı. Duydun sesi. Sabah 7'de geleceğiz dayı, buraya düşeceğiz. 9'da balığımızı alacağız. Öyle gideceğiz. Sabah sabah kahvaltıda balık yapacağız Hüseyin dayı. Böyle bedava iş yok bak. Keşifleri yaptık. Buradan balığı alabiliriz. Evet, yatlar matlar da var. Balıkçılar demek ki daha çok ağırlıklı.
Oralarda balık satılıyor. Evet, girişte bu Konacık'a girişte çok bungalov tarzı veyahut da işte apart tarzı ev vardı. Burada kalınıyor. Ha, yüzme işi biraz kısıtlı herhalde. Şurada bir yer var ama insanlar öteye doğru yürüyor. Belki orada daha iyi yürünebilir. Yayan binmem lazım artık. Keşfe geçmem lazım. O da bir dahaki bahara kaldı artık. Evet, şuraları görürseniz orada güzel iskeleler, miskeleler bir şeyler var. Orada muhakkak denize girecek yerler vardır. Evet, Arsuz'da Konacık'ta güzel bir yermiş aslında. Bu Arsuz'un diyordum, arka tarafta da bayağı şeyleri var ama demek ki bayağı hareketli burası. Konacık'tan çıktık arkadaşlar. Arsuz Konacık'ta ne var? Liman var, balıkçılar var, balık restoranları var. Kalma yerleri var, çok güzel. Güzel yani, yazlık yerler var. Hepinize Arsuz Konacık'tan hayırlı günler. Yapmışlar bungalovları ama bu arada bungalovları çok da beğenmedim tabii ki ama neyse, vatandaş yapmışlar. Bungalov da var yani. O da oldu bu artık. Şeyi çıktı, boku çıktı ama neyse. Hadi hayırlı günler hepinize. Sağ olun, var olun. Teşekkür ederim. Dayı yollarda beğen, yorum yap, paylaş falan filan işte. Hadi görüşürüz.